Son günlerde uygulayabileceğimiz üçüncü yoga dersine hoş geldiniz. Şimdi bugün kendimizi çok zorlamadan bir akış yapıyor olacağız. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bedenimize. Sadece bu kadar. Ne kadar neyimiz varsa doğrusu bu. Gidebildiğimiz yere kadar esnekliğinizi lütfen benimle kıyaslamayın. Ben pratik ederken siz de kendi matınızda veya halınızda uygulamaya geçebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Ayağa doğru geliyorum önce. Önce sağ ayak, sol ayak. Dengemi bulmayı araştırıyorum. Bir ayağımı yerden kestiğimde nasıl dengem? Ayağımın dışına mı basıyorum? İçine mi basıyorum? Bir tarafta dengem daha mı kolay? Dengemi araştırıyorum. Tek ayak benim için nasıl? Bulunduğumuz yerde dengemizi bulmayı hedefliyoruz. Zor bir yer değil. Sol benim için kolay, sağ benim için kolay. Sağ ayakta daha içeri basıyorum, sol ayakta daha dışarı basıyorum gibi şeyler söylemek isteyebilirsiniz. Herkesinki başka, herkesin ihtiyacı da başka. Araştırıyorum şu anda kendimle ilgili yeni bir bilgi arıyorum. Gözümüz açık olsun. Denge pozlarında gözün kapalı olması bir tık daha zorlaştırıyor konuyu. Şimdi denedim birazcık. İki ayağımı koyduğumda ne kadar güvende hissettiğime bakıyorum. Ayaklarımı köklüyorum iyice. Ayak parmaklarımı kaldırarak sonra geri koyarak yere sanki tutunuyormuşum gibi ayak parmaklarımı açarak yerdeki güçlü duruşumu buluyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Nefes verirken ağırlığı soluma doğru verdim. Sağı yerden kaldırdım, sağı getirdim. Bacağımın üst tarafına koydum. Sabit bir noktaya bakarak dengeyi araştırıyorum. Vrksasana pozu, ağaç. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes.
Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken sağ ayağı yavaşça yere getirdim. Dengemi buldum sağ ayakta. Bu sefer sol ayağı getirdim. Bacağımın üstüne koydum. Kesinlikle dize koymuyoruz. Ayak bileğine koyabiliriz. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken sol ayağı yere doğru getirdim. Ve kapandım iyice. Bıraktım üst gövdeyi yavaşça. Sağ ayağıma, sol ayağıma yaklaşarak üst gövdeyi serbest bırakıyorum. Bacaklarımın arkası sabit, düz, rahat. Derin nefes aldım. Rahat nefes verdim. Ayaklarımın üstüne ne kadar güvende olduğumu hatırladım. Yavaşça doğruldum. Buradan şimdi sumo duruşuna doğru gideceğiz. Yandan göstereyim. Matımın önüne doğru döndüm. Ayaklarım çok sabit. Ayak parmaklarımı açabilirim. Yere daha fazla tutunmamı sağlıyor. Ve kalçayı geriye doğru gönderdim. Dizim ayağımı geçmiyor. Karşıya doğru da kollarımı kaldırdım. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Sırtım dik. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken ayaklarımı ittirerek yere geldim. Tekrardan ayakta pozisyonuna, Tadasana'ya doğru. Ayaklarımı kapattım. Gözlerimi de kapattım. Sağlam duruşumu buldum. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken Uttanasana'ya doğru üst gövdeyi yine kapattım. Bacaklarımın arkası uzun. Olabildiğince bıraktım. Sen buraya da geliyor olabilirsin. Sorun yok bunda. Bıraktım üst gövdeyi. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes.
Bir nefes daha aldım. Ağırlığımı sola vererek sağı yerden kaldırdım. Sağ ayağı yerden kaldırdım. İki elim de yerde. Ardha Chandrasana'ya gideceğiz ama önce bunu yapalım. Sol ayağım ve iki elim yerde. Gerekiyorsa dizimi bükebilirim. Ama çok iyiysem eğer dizimi düzeltebilirim. Arkadaki bacağım yere paralel. Kalçam da yere doğru bakıyor. Sağ kalça yere doğru bakıyor. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Arkadaki ayağı gönderdim aşağı bakan köpeğe doğru. Sol ayağı aldım. Aşağı bakana geldim. İki nefes buradayım. Bir nefes daha. Nefesi verirken solu kaldırdım yavaşça. Ve sıçrayarak geleceğim bu sefer Ardha Chandrasana versiyonuna. İki elim yerde, ayağım havada. Sıçradım öne doğru. Geldim, buraya kadar gelebildim. Ellerim yerde. Sol ayağım geride. Sol kalçam yere bakıyor. Ellerim yerde. Ardha Chandrasana varyasyonu. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken arkadaki ayağı indirdim aşağı bakana doğru. Öndeki ayağı da onun yanına aldım. Aşağı bakandayım. Derin nefes. Nefesi verirken dizleri yere getirdim. Buradan Ashtangasana'ya gideceğiz. Önce düzeleyim birazcık. Ellerim yerde. Ashtangasana'yı daha önceden göstermiştim. Göğüs kafesi ve çeneyi yere koyacağım. Uzağa da koyabilirim, yakına da koyabilirim. Yakına koymak belime yük bindirebilir diye uzağa koyacağım. Ya da daha arkaya gidebilirim. Daha arkaya gittiğim yerden göğüs kafesini ileri koyup çeneyi ileri koyacağım. Dirseklerimi kendime kapattım. Dirseklerimi kesinlikle yere getirmiyorum. Şöyle olacak. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes.
Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Ellerimle yerden ittirerek tekrar dört ayağa doğru geldim. Kol gücü isteyen bir geri gelişti bu. Kabul ediyorum. Ama kollarınızı çok güçlendirecek. Şimdi ellerimin arasında sabit bir noktaya baktım önce. Derin nefes aldım. Nefesi verirken arkada ayaklarımı mata takarak buradan aşağı bakana doğru geçiyorum. İki nefes daha. Rahat nefes. Bir nefes daha. Rahat nefes. Nefesi verirken yavaşça geldim. Plank pozisyonuna doğru. Plank pozisyonunda başım, boynum, sırtım, kalçam ve topuklarım aynı hizada olacak. Derin nefes aldım. Rahat nefes verdim. Derin nefes aldım. Rahat nefes verdim. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken dizleri yere koydum. Buradan çocuk pozisyonuna doğru gidiyorum. Ee, kalçayı topukla buluşturdum. Alnımı da matla buluşturdum. Ellerim olabildiğince ileride. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Nefesi verirken yavaşça doğruldum. Bugünkü akışımızda son bir nefes çalışmasıyla bitireceğiz. Nefes çalışmasında yalnızca sol burun deliğini kullanacağız. Baş parmağımla sol burun deliğim açıkta kalacak şekilde sağ elimin sağ baş parmağıyla sağ burun deliğimi kapatacağım. Sol burun deliğim çalışıyor olacak. Sol burun deliğimden nefes alıyor olacağım. Göstereceğim. Nefesi oradan alıp oradan vereceğim. Sadece bu kadar nefes çalışması.
Sağ baş parmağımı çektim sağ burnumdan. Normal nefes akışıma geliyorum. Ellerimi göğüs kafesinde birleştirdim. Başımı parmaklarıma düşürdüm. Teşekkür ediyorum kendine bu vakti ayırdığın için de. Namaste.